Evet. Şimdi birazcık özel tarihlerden bahsedelim. Bunlar bizim için önemli. Şimdi bazı tarihlerde dünyanın belli bölgelerine bu güneş ışınları dik açıyla gelir. Peki bunun sebebi nedir? Bir bakalım. Önce 21 Mart ve 23 Eylül tarihinden başlayalım. Şimdi 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde dünya ve güneşin birbirine konumu şöyle paralel hale gelir. Yani şöyle dik tuttuğum zaman bak birbirine dik aslında eksen eğikliğinin ortadan kalktığı bir durum oluşuyor değil mi? Şimdi şunun çevresinde de işte dünya olduğunu düşünelim. İşte şurası güneş. Ne olacaktır? Şimdi bunun ekvator bölgesine gelen ışınlar dik açıyla gelecektir. Doğru mu? Yani burada eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkıyor aslında. Yani aslında dünya zaten böyle ama şimdi paralel iki cisimden merkez noktasına ışın gönderdiği zaman 90 derece açıyla gelmiş olacak değil mi? O yüzden 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde ekvatora güneş ışınları dik açıyla gelir. Bakın ama eksen eğikliği aslında ortadan kalkmıyor. Eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkıyor. O yüzden hemen şöyle çizelim. Şurası güneş. Şurası işte dünya. Aslında eksen eğikliği bakın ortadan kalkmıyor. Aslında şöyleyken biz şöyle daha net anlaşılabilsin diye böyle yapıyoruz. Eksen eğikliğinin ortadan kalkma gibi durum yok. Çünkü 15 milyon yıldır dünyanın ekseni değişmiyor da iki günde mi değişiyor? Hayır. Güneşin ve dünyanın birbirine göre paralel konumundan dolayı eksen eğikliğinin etkisinin ortadan kalktığı bir dönem. Yani 21 Mart ve 23 Eylül'de bakın eksen eğikliği değil, eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkar. Okey miyiz? Yani burada gönderdiğim ışınlar ekvator bölgesine 90 derecelik açıyla gelirler. Peki bir başka tarih nedir? 21 Haziran tarihi. Şimdi 21 Haziran tarihinde de Güneşli dünya öyle bir pozisyon alır ki şimdi dünyanın yengeç dönencesiyle güneşin belirli bir bölgesi paralel konuma gelir. Ve güneş ışınları burada yengeç dönencesi üzerindeki bir noktaya, her noktaya 90 derecelik açıyla gelmiş olur. Yengeç dönencesi. Geldim 21 Aralık tarihine.
Şimdi 21 Aralık tarihinde de buna benzer bir durum oluşuyor. Güneşin konumundan dolayı bakın eksenler değişiyor. Çünkü 21 Haziran tarihinde eğer yengeç dönencesine dik geliyorsa kuzey yarımkürede yaz yaşanıyordur. Kuzey yarımkürenin de o zaman güneşe doğru daha dik açıyla alacak şekilde, yani eğikliğinin dünyaya, güneşe karşı olması gerekir. Şimdi burada da öyle bir durum oluşuyor ki Oğlak dönencesine güneş ışınları ne yapıyor? Dik açıyla geliyor. Şimdi o zaman şöyle bir yorumlarsak, müthiş bir dünya çizeceğim şimdi. Vallahi benden çok yüksek ve beklenenin üzerinde bir performans oldu. Şimdi şurası yengeç, şurası ekvator, şurası Oğlak dönencesi. Şimdi 21 Mart tarihinden başlayalım. Nasıl oluyor? Şimdi 21 Mart tarihinde 90 derecelik açıyla geldi. Doğru mu? Şimdi 21 Mart tarihinden takvim normalde nasıl ilerler? Nisan, Mayıs falan diye ilerler. Güneş yukarı doğru çıkarken 22 Mart'ta buraya 90 derecelik açıyla geldi. Aslında burada dünyanın her yerine güneş ışınları ulaşıyor ama ben 90 derecelik açıyla geldiği tarihleri şu an göstermeye çalışıyorum. 22 Mart'ta buraya, 23 Mart'ta buraya, buraya bilmem derken 21 Haziran'da nereye dik geldi? Yengeç dönencesine dik geldi. Sonra 21 Haziran'dan sonra güneşi 90 derecelik güneş ışınları tekrar aşağı inmeye başladı. İşte 22 Haziran'da buraya, 23'te buraya falan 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 derken geldik 23 Eylül tarihine. Yani şimdi buraya artık birinci defa dik gelmişti. Buraya ikinci defa dik gelmiş oldu. Şu aradaki bölgeye bir çıkarken her bölgeye bir defa dik geldi. İnerken ikinci defa dik geldi. Ve şu bölgeye bir kez dik geldi. Daha sonra aşağı doğru iniyoruz. Takvimi devam ettireceğiz çünkü. İşte Eylül, Ekim, Kasım, Aralık diye gidecek. 23 Eylül'de güneş aşağı doğru inerken 24, 25, 26, 28 falan filan diye geldi. <laughs> Hangi tarihe? 21 Aralık tarihinde güneş ışınları tam buraya 90 derecelik açıyla geldi. Okey miyiz? Okeyiz. Şimdi şuradaki bölgelere bir defa 90 derecelik açıyla geldi. 21 Aralık'a da bir kere 90 derecelik açıyla geldi. Ama şimdi 365 gün tamamlanması lazım. 23 Eylül'de başladıysak 22 Eylül'e kadar devam ettireceğiz. Çünkü bir yıl boyunca güneş ışınlarının hangi bölgelere dik açıyla geldiğini görmek için. Eğer ben 23 Eylül'de bitirirsem bir yıl bir gün olmuş olur değil mi? Şimdi 22 Aralık'ta buraya dik geldi. 23'te buraya, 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 buraya derken artık ikinci kez şu aralığa dik gelmiş oldu. Doğru mu? Peki. Geldim, geldim, geldim. Tam 22 Eylül tarihinde buraya dik geldi.
O zaman ne olmuş oldu? Ekvatora yılda iki kez dik geldi. Yengeç dönencesine bir kez, Oğlak dönencesine bir kez, şu aradaki bölgelere iki kez. Çocuklar kesinlikle ve kesinlikle şu bölümlere güneş ışınları yıl boyunca hiçbir zaman 90 derecelik açıyla gelmez. Türkiye'de yaklaşık şurada bir yerde olduğuna göre bizim ülkemizde de hiçbir zaman 90 derecelik tam dik açıyla güneş ışınları gelemez. Okey?